Estimated range iki nokta altı.
Devam devam, güzel.
Güzel, sıfır ile altmışa iki nokta altı saniyede çıkıyor. Fena değil.
Oo, çok önemli.
Fena değil, evet.
Birden beşe bir saniyede <laughs> çıkıyor.
Bak boyada şey yapmıyormuş. Kesinlikle çizik falan yapmıyor.
Çizik, çizik yapmıyor mu? Toz kir yapıyor mu?
Yap, yok yapmıyor.
Tamam, toz kir yapmasın.
Bak uzay aya çıkarsan eşya taşırsın. Kampa gidersen her şeyi taşırsın.
Tamam. Çöp de taşırım.
Her şey, her şey, her şey. Sudan geçersin.
Aa, suda da yüzüyor.
Koca Sinan'da dere yolunda birleşiyor.
Tekne gibi. Ne Koca Sinan'ı ya.
Pardon işte dere yolunda sıkışıyor yol suyla.
<laughs>
Neyse Order'a geçelim.
Tamam, Kanal İstanbul'dan da geçeriz bununla.
Order'a geçelim. Böyle görüntüsü var.
Order. Geçelim.
Hemen. Şimdi fiyat olarak üç seçeneğimiz var anladığım kadarıyla. Birincisi
En pahalısı.
hı.
En pahalısı hangisi? elli yedi bin dolar, yetmiş altı bin.
En pahalısı normal sürüş istiyorsan elli yedi bin, iki bin yirmi beş teslim.
Normal değil. En kaliteli sürüşü olsun.
O zaman şey dört çekerimiz var. yetmiş altı üç yüz doksan bin dolar.
Kaç dört çeker ne?
Hem önden hem arkadan dört tekerlek çekiyor.
Hepsi çeksin. Ne kadar çekiyorsa.
yetmiş altı bin üç yüz doksan estimated. Bir de bunu artı K D V'miz olabilir.
Şurada daha, daha pahalı. En altı in, en pahalısı.
Cyberfast istiyorsak bunun özellikleri biraz daha farklı.
Olsun.
doksan altı bin üç yüz doksan.
Tamam. En pahalısı bu mu?
Evet, o zaman buna tıklıyorum.
Ver sipariş. <laughs> Tıkla.
Evet, bugün iki bin yirmi beşte teslim olacak yalnız.
Çok geç. Araya bir şey sıkıştırsak hemen alıp çıkamıyor muyuz?
Yok, sorarız arkadaşa çıkmadan da şeymiş. Evet, iki yüz elli dolar bugün kaporayla başlayabiliyoruz.
Şu ne? iki yüz elli dolar.
Başlayayım mı?
Tamam, bıra- bırakalım kaporayı.
O zaman pay diyorum.
Pay diyelim.
Tamam, kesin kesin kararımız bu.
Kesin alıyoruz.
Son kararımız.
<laughs> O kadar.
Bir pazarlık yapsak mı?
Bu da bana bakıyor.
Bir, bir
Hiç pazarlık sünnettir, yaparız.
hayırlı uğurlu olsun.
Öde kartla.
Order with card, order with card diyor.
<laughs> Hemen ödeyelim.
Hemen şuradan kartı çıkartayım.
Bir dakika.
Bilgilerim çıkmasın.
Tamam, ver ver.
<laughs> Çıkmasın.
Bir saniye ver ya. Ne var bir tane kartın.
Bilgilerim çıkmasın. Ha.
Tamam, bilgileri kapattık işte. Şuradan fışırt. <laughs> Aldık mı şimdi?
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, şimdi arabayı da şurada hemen bak bizim için açıyorlar.
Bilgileri girelim.
Aç kardeş, geliyorum, anahtarı alıp <laughs> geliyorum.
Hemen bakıyoruz.
Nerede? Şimdi?
Sen, sen bunu mu zannettin?
<laughs> Bunu, bir dakika, şuradan basıyoruz.
Hayır, gel gel. Gel gel, aldığımızı göstereyim.
Aa, bir dakika, ne diyor? Aa, anahtar. Anahtar saçma.
A- aldı, aldığımızı göstereyim sana, dur.
Ha, bunu mu aldık?
<laughs>
<laughs>